Tamam.
Eli kolu Abi görmüyorum, hepsi cezaret gibi ya şey. Ben ne bileyim amına koyayım. Git geri. Şuraya şuraya.
İşte makine elimde bulunsun.
Olsun olsun. Şey diyeceğim.
Ben yürüyorum işte buraya atıldım.
Geldi. Abi dedim, esnaf olan ambarcılar var. Şimdi onu dedim. Kim üç dört kişi beş kişi gitseniz bu
Çocukların kendi aralarında bir, bir, bir sorunları varsa da bilmiyoruz. Öyle bir şey de yok. Bekliyor her an emniyet, emniyet güçlerimiz şey yapıyor, çalışıyor.
Lan pili yok bunun var ya. Abi pili yok.
Ellerinden geleni yapıyorlar. Dün e, dokuz dokuz elli civarında oğlum Süleyman Erten, Süleyman e, Kabakuşak isimli bir şahıs tarafından silahlı bir şekilde kaçırıldı. Zanlı e, tespit edildi. E, bu gece de e, oğlumun aracı Korkuteli civarına yakılmış vaziyette bulundu. E, başta İl Jandarma Alay Komutanlığımız, Emniyet Müdürlüğümüz, tüm güvenlik mensupları hepsine teşekkür ediyorum. Gece gündüz bu işin üzerindeler. İnşallah her an e, zanlının yakalanmasını bekliyoruz. Oğlumun da sağ salim e, canlı olarak sağlığına kavuşmuş bir şekilde e, kavuşmayı bekliyoruz. İnşallah oğlumuza sağ salim kavuşunca bir basın toplantısı yaparız. Teferruatlı bilgi benden istemeyin. Arabası orada yakılmış bulundu.
Yakılmış. Aha.
E, artık e, her an e, zanlıların yakalanmasını bekliyoruz.
Bir, bir husumet mi nedir? Bir şey mi?
Konunun ne olduğunu inan hiç bilmiyoruz. Hiç şu ana bizi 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 de arayan yok.
T otuza geçti mi?
Dün dün itibariyle on sıfır dörtten itibaren irtibatımız kesildi. Şu ana kadar bizi bir arayan olmadı bu kaçıranlar tarafından. Ama emniyet güçlerimiz olaya hakim. Gece gündüz çalışıyorlar.
En son Korkuteli'de izleri
Artık onu emniyet güçlerimiz her yerde. Her...
gör.
Oğlum sebze meyve üreticiliği yapıyordu. Sebze meyve ticareti yapıyordu.
Ramazan, Ramazan çeksene bak anlatıyorum.
Şeridi de çek istersen.